Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Karabağlar bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede müzik sektöründe uzun yıllardır faaliyet gösteren Oktay Bey ile birlikteyiz. Şimdi Oktay Bey'den müzik sektöründe gösterdiği faaliyetlerini hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Oktay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sizleri ve güzel İzmir'i gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanıyalım. Kaç yıldır müzik sektöründesiniz?
17 senedir aşağı yukarı biz profesyonel sahne sistemleri işi yapıyoruz. Profesyonel anlamda ses, ışık, görüntü, hem imalat, hem satış, hem tamir, hem bakım sistemlerini yapıyoruz. İzmir'de iki tane şubemiz bulunuyor. Burası bulunduğumuz, şu anda Karabağlar'da bulunduğumuz şubemiz genelde imalat ve showroom olarak hizmet ediyor. Aşağıda Çankaya'da olan firmamız da yine aynı şekilde görsel ve satış olarak devam ediyor.
İki şubemiz olduğundan bahsettiniz. Biri şu an bulunduğumuz Karabağlar şubemiz, diğeri de Çankaya şubemiz. Dileyen herkes iki şubeden de güzel bir şekilde hizmetleri alabiliyor. Müzik sektöründe faaliyetlerimizi sürdürüyoruz dedik. Genellikle sahne sistemleriyle ilgileniyoruz dedik. Sizden hangi ürün ya da hizmetleri temin edebiliyor değerli İzmirli halkım?
Şimdi bizden sahneye dair, atıyorum, örnek veriyorum, yani seslendirme konusunda pasif sistem, aktif sistem, ondan sonra deck mikserler, profesyonel power mikserler, mikrofonlar, stüdyo mikrofonları, kablolarımız, konnektörlerimiz, aklınıza gelebilecek sahne sistemlerine dair her şeyi bizlerden temin edebiliyorsunuz.
Sahneye dair aklımıza ne gelebilecekse tamamını buradan temin edebiliyoruz. Fakat şunu sormak istiyorum. Sahneye dair her şeyi bulabilirken bu ürünleri teker teker alabiliyor muyuz yoksa komple bir sistemi satın almamız mı gerekiyor?
Her şeyi tek tek de alabiliyoruz. Toplu bir şekilde kombine bir sistem olarak da alabiliyoruz ama tek tek de alabiliyoruz. İstediğimiz her şeyi, sahne aklına gelen, sahne aklına dair ne geliyorsa her şeyi tek tek de alabiliyoruz.
Sizlerin burada temin ettiği ürünler garantili ürünler mi?
Ürünlerimizin hepsi garanti kapsamı içindedir. Kendi imal ettiğimiz dünyanın en iyi markalarını kombine ederek imal ettiğimiz ürünler dahi, kendi imalatlarımız dahi hepsi garanti kapsamındadır. Bu garanti kapsamları 2 yıl, 3 yıl arasında değişmektedir.
Sizden aldığımız ürünleri 2-3 yıl kullandıktan sonra herhangi bir problem yaşadık. Teknik servis hizmetimiz olduğundan bahsettiniz. Bu hizmeti nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi bizden aldığınız bütün ürünler garanti süresi kapsamı bittikten sonra bize telefon numarasıyla, e-mail yoluyla herhangi bir şekilde ulaşarak ya yerinden biz kendimiz aldırıyoruz. Aynı şekilde tamirini, bakımını yaparak yine aynı şekilde teslim ediyoruz.
Teknik servis hizmeti sadece sizden aldığımız ürünlerde mi geçerli yoksa herhangi bir sahnede herhangi bir problem yaşandığında sizi aradığımızda yine bu Desteği sizlerden görebilir miyiz?
Hangi konu olursa olsun, hangi ürün olursa olsun bizleri arayarak biz istediğimiz gibi yardımcı olabiliyoruz size.
İstediğimiz her hizmeti sizlerden alabiliyoruz. Peki bu hizmeti isteyen herkes alabiliyor mu? Yani şu anda İzmir bölgesinde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ama Türkiye'nin diğer bölgelerinden de sağ olsun izleyicilerimiz bizleri izlemeye devam ediyorlar. İzleyicilerimiz de sizlerden hizmet almak isterlerse bu güzel hizmeti alabilirler mi?
Tabii ki Türkiye'nin 81 ilinden, vilayetinden bütün herkes arayıp bizlerden o hizmeti, teknik hizmet servisimizi ve satışı istedikleri gibi alabiliyorlar. Zaten ürünlerimizin tamamını sosyal medyalarda, internetlerin bazı platformlarında paylaşıyoruz. Satışlarımız orada mevcuttur.
Ama sizlerden sosyal medya hesaplarındaki kullanıcı isimlerinizi de öğrenelim. Hem izleyicilerimiz faaliyetlerinizi daha rahat bir şekilde görebilsinler hem de sizlere daha rahat bir şekilde ulaşabilsinler diye.
Sosyal medyalarda, birçok sosyal medyalarda kullanıcı isimlerimiz mevcut. Başta Facebook olmak üzere Oktay Akdeniz, Akdeniz Müzik olarak sosyal medyalardan bizleri takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta kurmuş olduğumuz gruplarımız var, müzik gruplarımız var. Yani müziğe dair her şey anlamındaki gruplarımız var. Yani dilerseniz oralara da üye olabilirsiniz, destekleyebilirsiniz bizleri.
Bu güzel hizmetleri verdiğiniz kaç kişilik bir ekibiniz var?
Hizmetlerimizi verdiğimiz gruplarımız, yani personelimiz şöyle diyeyim ben size, aşağı yukarı 7 ile 8 kişi arasında şu an için bizim bu bulunduğumuz dönemde bize yetiyor. Bu bulunan personelimizin hepsi tam anlamıyla profesyonel bir şekilde işlerini erbabıdır.
Müzik sektörüne dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Müzik adına, müziğe dair sahne sistemleri adına her ürünü bizden gönül rahatlığıyla temin edebilirsiniz. Bizler bütün Türkiye'ye hizmet vermeye hazırız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizlerin de sahne sistemlerine dair herhangi bir ihtiyacınız varsa hem ürün anlamında hem de teknik servis anlamında Oktay Bey ile gönül rahatlığıyla iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.